Trigonometrik özdeşlikler bir. Gençler, O merkezli birim çemberde P O bir birimdir. Zaten birim çemberi tarif ederken ne demiştim? Yarıçapı bir birim olan çembere birim çember denir. P H eşittir sinüs alfa, O H eşittir kosinüs alfa olsun. Yani burası sinüs alfa arkadaşlar. Burası kosinüs alfa olmak üzere P noktasının koordinatları kos alfa virgül sinüs alfa olur. Pisagor teoreminden arkadaşlar, Pisagor teoreminden şunları renkli kaleme çerçeve için alacağım. P H kare artı O H kare eşittir bir. Bu durumda sin kare alfa artı kos kare alfa eşittir bir olarak yazılabilir gençler. Bakın bunlar için şunlar da geçerlidir. Mesela kos kare alfayı yalnız bırakabilirsiniz. Kosinüs kare alfa da bir eksi sinüs kare alfa, alfa olarak yazabilirsiniz. Sorunun durumuna göre ya da tam tersi sinüs kare alfayı yalnız bırakırsınız. bir eksi kosinüs kare alfa olarak yazılabilir. Birkaç uygulama yaparsak bu işi daha iyi anlayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Peki bir eksi sinüs x bölü kosinüs x artı kosinüs x bölü bir eksi sinüs x ifadesinin değerini bulalım. İfadesinin değerini bulalım. Gençler bakın yol haritamız belli zaten. Normal işlem yapacaksınız. Bu arkadaşımızı bir eksi sinüs x ile genişletiyorum. Payda işliyorum bir nevi. Burada kosinüs x ile genişletiyorum. Yani bir eksi sinüs x çarpı bir eksi sinüs x artı kosinüs x çarpı kosinüs x. Ne yapmış olduk gençler? Hocam payda işledik. Bravo gençler, harikasınız. Bölü alt, alt tarafı çarpmıyorum çünkü sadeleşecek muhtemelen. bir eksi sinüs x olarak yazıyorum arkadaşlar. Peki renkli kalemle devam ediyorum. Kırmızı kalemi al Nevzat. bir eksi iki çarpı sinüs x artı sinüs kare x artı kosinüs kare x oluyor. Yine alt tarafı hiç dokunmuyorum bakın. Çünkü sadeleşecek orada yine. Bölü kosinüs x çarpı bir eksi sinüs x olarak yazılabilir. Gençler bakın ne yazmışım orada? Demişim ki sin kare x artı kos kare x toplam birdir. Yani bu arkadaşımız bir olacak. O zaman yazıyorum, diyorum ki artık mavi kalemi al Nevzat. bir bir de oradan gelecek iki eksi iki çarpı sinüs x bölü kosinüs x çarpı bir eksi sinüs x olacak. Yukarıda iki parantezini aldığın zaman iki çarpı bir eksi sinüs x bölü kosinüs x çarpı bir eksi sinüs x olacak.
Gidenler var mı? Var hocam dediğinizi duyuyorum. Bravo gençler. Bunlar gittiği zaman sonucun iki bölü cos x olduğunu göreceksiniz. Hatırlayın neydi kosinüsün tersi? Sekanttı. Yani iki çarpı sekant x olarak yazılabilir arkadaşlar bu konu. Sol tarafta bir boşluğumuz var. Oraya da bir tane soru yazalım. Gençler, kosinüs otuz altı eşittir x olduğuna göre sin kare otuz altı bölü bir eksi cos otuz altı ifadesinin x türünden değerini bulalım gençler. Çünkü x türünden bulmamız gerekecek. X türünden değerini bulalım. Arkadaşlar bakın, sin kare otuz altıyı açmamız lazım. Hatırlayın ne demiştim ben? Sinüs kare otuz altı ile kosinüs kare otuz altının toplamı bir olmak zorunda yukarıdaki anlatıma göre. O zaman sin kare otuz altı yerine yazabilirsiniz. Şuraya devam edelim. Sinüs kare otuz altı eşittir bir eksi kosinüs kare otuz altı olacaktır. Yazıyorum artık burada. Siyah kalemle yazalım. bir eksi kosinüs kare otuz altı bölü bir eksi kosinüs otuz altı. bir eksi kos kare otuz altıya bakalım şimdi. Arkadaşlar ikinci kurala göre. Yani sin kare. Gençler açalım ya. Hocam açalım. Peki sizi mi kıracağım? bir eksi kosinüs otuz altı çarpı bir artı kosinüs otuz altı olarak açalım. Bölü aşağıda bir eksi kosinüs otuz altı zaten var. Bu renkli kalemle bunları götürüyor birbirine. Ne kaldı gençler? bir artı kosinüs otuz altı kaldı. Zaten kosinüs otuz altıyı bakın x olarak vermişti yukarıda. Demek ki sonucun bir artı x olduğunu görürüz. İfadesinin en sade biçimini bulalım. Arkadaşlar sinüs kare x artı kosinüs kare x toplamını artık bizler biliyoruz. Neydi? bir. Kosinüs kare x yerine o zaman kosinüs kare x yerine bir eksi sinüs kare x olarak yazabilirsiniz. Bunu bir şöyle bir çerçeve içine alalım arkadaşlar. Çünkü bizim için çok değerli bir formül. Peki yukarıya yazıyorum artık. bir eksi sinüs kare x bölü bir eksi sinüs x. İki kare farkından arkadaşlar bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x olarak yazdığınız zaman payda yine zaten bir eksi sinüs x olacak. Gidenler var mı? Var hocam dediğinizi duyuyorum buradan. Bravo gençler. Tebrik ediyorum sizi. O zaman sonucun bir artı sinüs x olarak çıktığını görürüz.
İfadesinin en sade biçimini bulalım. Arkadaşlar bir önce kazanımlarımda anlattığım uyarıları bir yapıyorum. Sinüs kare x artı kosinüs kare x eşittir bir. Bu cepte dursun. Hocam bir çerçeveleyelim. Gençler bravo, artık siz de bu çerçeve işini çok tuttunuz. O zaman ne diyorum? Burada sinüs kare x'i yalnız bırakmamız gerekirse, yani lazım olursa bir eksi kosinüs kare x olacak. Ya da kosinüs kare x lazım olursa bir eksi sinüs kare x olarak yazılabilir. Geliyorum şimdi sorunun orijinaline. Yani diyorum ki kosinüs kare x yerine bir eksi sinüs kare x yazdım. Bölü bir artı sinüs x. Eksi sinüs kare x yerine de bir eksi kosinüs kare x yazıyorum. Bölü bir eksi kosinüs x gençler. bir eksi sinüs kare x iki kare farkından bir eksi sinüs x çarpı bir artı sinüs x olarak yazılır. Bölü bir artı sinüs x. Yine aynı mantıkta bir eksi kos kare x ise bir eksi kos x çarpı bir artı kosinüs x yazılır. Yine iki kare farkından bölü bir eksi kosinüs x. Gidenler var hocam. Bravo gençler. Bunlar cırtladı. Bu cırtladı. Ne kaldı elimizde? Sol tarafta bir eksi sinüs x kaldı. Sağ tarafta ise eksi parantezinde bir artı kosinüs x kaldı gençler. İse bir eksi sinüs x'i aynen yazıyorum. Eksiyi dağıtıyorum. Bakın hiç satır atlamıyorum gençler. Gayem ve amacım size maksimum seviyede faydalı olmak. Birler cırtlayacak. Eksi sinüs x eksi kosinüs x olarak bulunabilir arkadaşlar. Olduğuna göre sinüs x çarpı kosinüs x ifadesinin değeri kaçtır? Gençler yol haritamız belli. Kosinüs x eksi sinüs x eşittir karekök üç bölü iki olarak verilmiş. Tek tek değerlerini bulamayacağıma göre renkli kalemle her iki tarafın karesini alıyorum. Bakın bunu da karesini alıyorum. Bunu da karesini alıyorum. O zaman ne olacak? Birincinin karesi kos kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı sinüs kare x eşittir. Kök üç bölü ikinin karesi üç bölü dörttür gençler. Peki ne demiştik hatırlarsanız? Sin kare x ile kos kare x'in toplamı birdi arkadaşlar. Bunları şöyle güzel oklarını belirteyim ki görsün. Peki yazıyorum artık. Diyorum ki bir eksi iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir olacak üç bölü dörde ise arkadaşlar şu x'ten kurtulayım diye benim mantığımı biliyorsunuz zaten. Bunu sağ tarafa, diğerini sol tarafa çekiyorum. Yani bir eksi üç bölü dört eşittir iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x olacak. Renkli kalemi al Nevzat eşittir bir eksi üç bölü dörtten bir bölü dört gelecek eşittir iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x ise bakın dikkat edecek olursanız sin x çarpı cos x'i soruyor. O zaman diyorum ki ise sinüs x çarpı kosinüs x eşittir bir bölü dördü ikiye bölerseniz bir bölü sekiz olarak bulmuş olursunuz. Olduğuna göre kosinüs x bölü bir artı sinüs x'in m türünden değerini bulalım. Arkadaşlar bir eksi sinüs x bölü kosinüs x'i m vermişler. Bakın ben bunu aynen yazıyorum. bir eksi sinüs x bölü kosinüs x eşittir m verilmiş. Bana ne soruluyor? Bu verilen. Bakın. Rahat anlayasınız diye bunları tek tek yazıyorum. Peki sorulana gelelim şimdi. Sorulan kosinüs x bölü bir artı sinüs x. Bu da sorulan. Arkadaşlar buna da a diyelim. Peki gelelim şimdi bunları nasıl düzenleriz? Arkadaşlar şunu ters çeviriyorum. bir artı sinüs x'i yukarı yazıyorum. Bölü kosinüs x'i aşağı yazıyorum. Ters çevirdiğiniz zaman sorulan kısım bir bölü a olmuş oluyor. Sonra taraf tarafa çarpıyorum. Verilen ile sorulanı taraf tarafa çarpalım. Arkadaşlar ne olacak o zaman? bir eksi sinüs x bölü kosinüs x ile bir artı sinüs x bölü kosinüs x'i ne yapmış olduk gençler? Taraf tarafa çarpıyorum. Yani m çarpı bir bölü a. Dağıttığınız zaman bunu arkadaşlar bir eksi iki kare farkından sin kare x olacak. Bölü kosinüs kare x olacak. Eşittir yine m bölü a. Gençler bir eksi sin kare x'in artık kos kare x olduğunu öğrendik. Yani kosinüs kare x bölü kosinüs kare x eşittir m bölü a'dan. Bu arkadaşlarımız cırt cırt sadeleşecek. Demek ki arkadaşlarımız buldu sonucu a eşittir m olarak bulunur ki bu da şu demektir arkadaşlar. Yani kosinüs x bölü bir artı sinüs x'in de değeri m olarak yazılabilir.